Az sonra anlatacağım olay bu zamana kadar videosunu yapmış olduğum en korkunç vakalardan biri. Olayın detaylarını öğrendiğinizde sizleri de fazlasıyla etkileyeceğine eminim. Videoyu izledikten sonra eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız ve abone olup bildirimleri açarsanız bu işi sürdürebilmem için en büyük katkıyı sağlamış olursunuz. İyi seyirler. Şükran gününde ailelerini akşam yemeğinde ağırladıktan sonra bir daha kendilerinden haber alınamayan çiftten biri ertesi pazartesi işe gelmeyince polis memurları evlerine gönderilir. Polisler o kadar şok edici bir manzarayla karşılaşırlar ki bunun ne olduğunu ve bir insanın neden böyle bir şey yapmış olabileceğini anlamaya çalışırken her şeyin ardındaki aşağılık güdülerin ortaya çıkmasıyla bu olaya tanık olan birçok polis istifa eder. yirmi dört Kasım iki bin on altı Perşembe günü Amerika Birleşik Devletleri'nde pek çok insan için yılın en büyük aile buluşması etkinliğiydi. Fakat bir aile için bu çok daha özel bir gündü. O yıl Şükran Günü yemeğine ev sahipliği yapan Joel Guy ve eşi Lisa tüm yetişkin çocuklarını ve onların ailelerini Knoxville, Tennessee'deki evlerinde akşam yemeğine davet etti. Joel altmış bir yaşında boru hatları tasarlayan bir mühendisti. Eşi Lisa ise bir mühendislik firmasında çalışan elli beş yaşında bir muhasebeciydi. iki bin on altı yılına gelindiğinde Joel ve Lisa otuz bir yıldır mutlu bir evlilik sürdürüyorlardı ve dört çocukları vardı. Joel'ün ilk evliliğinden Tina, Angela ve Michelle adında üç kızı vardı ve bunlar Lisa'ya kendi anneleri gibi davranıyor, hem onunla hem de babalarıyla yakın ilişki içinde bulunuyorlardı. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Joel ve Lisa'nın Joel Michael Junior adını verdikleri bir de oğulları oldu. Joel ve Lisa evlerini yeni sattıklarından dolayı bu aile için özel bir geceydi. İki hafta içinde taşınmaya hazırlandıkları için bu Şükran Günü yemeği o evde bir aile olarak yedikleri son akşam yemeği olacaktı. Akşam yemeğinden sonra aile evde birlikte geçirdikleri güzel günlerin anılarını paylaştı. Gecenin sonunda Joel ve Lisa'nın çocukları eve gitmek üzere ayrılmadan önce son bir kez evin içinde yürüdüler ve anne babalarına sarıldılar. Bu Joel ve Lisa'dan haber alınan son andı. Ertesi pazartesi, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki milyonlarca insan için Şükran Günü tatilinden sonra işe dönüşün ilk günüydü. Ancak Lisa o sabah çalıştığı ofise geç kalmış gibi görünüyordu. Jennifer adındaki iş arkadaşı onu aramaya çalıştı ancak saatler boyunca ona ulaşamadı. Lisa o gün işe hiç gelmeyecek gibi görünüyordu ve Jennifer endişelenmeye başladı. Lisa'nın haber vermeksizin işe gelmemesi onun karakterine uymadığı gibi o gün haftalardır planlanan önemli bir etkinlik vardı. Bu Lisa'nın şirketteki son haftasıydı ve iş arkadaşları öğle yemeği sırasında ona bir kutlama yapacaklardı.
Lisa kendi partisini kaçırıyordu. Jennifer, Lisa'nın kocası Joel'ü aramayı denedi ve o da cevap vermeyince Knoxville polisini aradı.
Knoxville Police Communications, Kendall.
I have an employee that um, has not reported for work today, and highly unlike her. I've tried calling her home number. I've tried calling cell phone and can't get a hold of her. She is leaving our company, but that's supposed to be Friday, and this definitely isn't like her just not to show up.
All right, I'll send a call over to officers, have them swing by and check on her. And if anything changes before then, just give us a call back here, okay?
Okay, great. Thank you so much.
You're welcome. Bye-bye.
Polisler kısa bir süre sonra Joel ve Lisa'nın evine geldiler ve bir şeylerin ters gittiğini hemen anladılar. Joel ve Lisa'nın arabalarının ikisi de dışarıda park halindeydi. Ancak kapıyı çaldıklarında kimse cevap vermedi. Bir memur ön pencereden baktı ve ön kapının hemen diğer tarafında yerde duran yiyecek poşetlerini gördü. Poşetlerde dışarıda bırakılmaması gereken et ve dondurma gibi çabuk bozulabilecek eşyalar vardı. Memurlar evin arka kapısına ulaşmak için arazide dolaşırken kapı tokmağının sökülmüş olduğunu gördüler. Dedektiflerden biri deliğin içine bakmak için deliğe yaklaştığında dışarıya doğru yoğun bir ısı yayıldığını hissetti ve güçlü bir kimyasal koku aldı. İçeriye baktığında etrafta market poşetleri ve büyük çamaşır suyu şişeleri gördü. Bu noktada polisin eve girmek için geçerli bir nedeni vardı ve ön tarafa park edilmiş arabalardan birinde buldukları garaj kapısı açıcısını kullanarak içeri girmenin bir yolunu buldular.
Hello, Sheriff's Office! There's a dog walking now. What's that smell? Like dog shit, don't it? I hear a dog howling.
Garajı açıp içeri girdiklerinde her yerde köpek dışkısı fark ettiler ve çaresizce havlayan bir köpeğin belli belirsiz sesini duydular. Memurlar silahlarını çektiler ve dehşetin içine girerken kendilerini duyurmak için seslendiler.
Police Department, Sheriff's Office! Knox County Sheriff's Office! Sheriff's Office!
Evin içi kavurucu derecede sıcaktı. Termostat en yüksek ayarı olan doksan dereceye ayarlanmıştı ve evin her tarafına yerleştirilen ısıtıcılar sıcaklığı doksan beş dereceye kadar çıkarmaktaydı. Kimyasal koku çok baskındı. Memurlar daha sonra sıcaktan ve havadaki kimyasallardan dolayı ciltlerinin tahriş olduğunu ifade ettiler. İlk katı geçtikten sonra merdivenlere yönelip ikinci kata çıkmaya başladılar.
Polisler merdivenlerden yukarı çıktıklarında duvarların ve halının her yerinde kan lekeleri buldular. İkinci kata çıktıklarında neyle karşılaşacakları hakkında hiçbir fikirleri yoktu. Yatak odalarından birine girdiklerinde şok edici bir manzara ile karşılaştılar.
That's what it looks like. Use your fucking hand. Get out now. I ain't cleared this. We not cleared this. There's blood all over it, though. You wanna? Can't back out.
Yatak odasında yerde duran bir el ile karşılaştılar. Yaklaştıklarında bunun aslında iki el olduğunu ve bir bedene bağlı olmadıklarını fark ettiler. İkisi de vücuttan tamamen kopmuş haldeydi. Bu noktada memurlar ciddi bir suç mahalline girdiklerini fark ettiler ve henüz tüm evi kontrol etmedikleri için olay yerini daha fazla dağıtmamak ya da kirletmemek amacıyla derhal evden geri çıkmaya karar verdiler. Olay yeri inceleme ekibinin gelmesini beklerken şüphelinin olay yerinden kaçmaya çalışması ihtimaline karşı evin çevresini güvenlik çemberine aldılar. Ev kimyasal olarak o kadar tehlikeliydi ki olay yeri inceleme ekipleri eve tehlikeli madde kıyafetleri giyerek girmek zorunda kaldı. İçerideki manzara o kadar rahatsız ediciydi ki ilk soruşturmada yer alan çok sayıda memur teşkilattan istifa etti. Olayı korkunç, çok dehşet verici ve hayatlarında kolluk kuvvetlerinde karşılaştıkları en travmatik şey olarak tanımladılar. Knox County Şerif Departmanı'ndan binbaşı Michael McLean bu suçun çok ama çok nadir olduğunu ve Amerika Birleşik Devletleri'nde adam kesme ya da parçalama içeren cinayetlerin yüzde birinde yer aldığını söyledi. Olay yeri inceleme ekipleri evi gezip olay yerini kayıt altına aldı. Mutfak masasının üzerinde cüzdanlar, nakit para ve bazı ağır aletler, mutfak zemininde ise çok sayıda çamaşır suyu şişesi ve diğer temizlik ürünleri vardı. Ocağın üzerinde duran büyük bir tencere kaynıyordu ve ocağın altı hala açıktı. Potansiyel olarak tehlikeli bir kimyasal karışım içerdiğini düşünerek kapağı çok dikkatli bir şekilde kaldırdılar. Ancak bunun yerine son iki gündür kaynayan ve bir kadına ait olduğu anlaşılan kesik bir baş buldular. Evin her yerinde muriatik asit, hidrojen peroksit gibi son derece aşındırıcı kimyasallar bulundu. İkinci kattaki merdivenlerin başında yerde makas kullanılarak birinin vücudundan kesilmiş gibi görünen bir giysi yığını ve hemen yanındaki halıda büyük bir kan lekesi vardı. Ellerin bulunduğu yatak odasının duvarlarına kan sıçramıştı. Yerde başka bir giysi yığını ve çok sayıda bıçak vardı. Kesik ellerin hemen yanında bulunan egzersiz aletinin devrilmiş olduğu ve altındaki halıda büyük bir kan lekesi olduğu görüldü. Bu da muhtemelen orada bir boğuşma yaşandığını işaret ediyordu. Ebeveyn banyosunda duş başlığına bağlı bir bahçe hortumu vardı. Hortumun hemen yanında ise iki yüz kırk beş galonluk plastik bidonlar vardı ve polis bu bidonları insan kalıntılarından oluşan korkunç bir güveç olarak tanımlıyordu. Bu kovaların her birinde kısmen çözülmüş bir gövde ve kopmuş uzuvlar ev yapımı kimyasal bir karışımın içinde yüzüyordu. Polisin bu noktada bildiği tek şey birilerinin görünüşe göre iki kişiyi öldürdüğü ve cesetlerini asitte eritme sürecinde olduğu, ancak bir nedenden dolayı yaptıkları işi bırakmak zorunda kaldıkları Ve orayı terk ettikleriydi. Dedektiflerin bir numaralı önceliği bu olaydan kimin sorumlu olduğunu bulmak ve mümkün olan en kısa sürede yakalamaktı. Üst kattaki banyoda içinde tıbbi bant ve merhem bulunan bir market çantası bulundu. Bu da şüphelinin muhtemelen yaralanmış olduğu anlamına geliyordu. Çantadaki fiş evden sadece iki mil uzakta bulunan bir markete aitti ve merdivenlerin dibinde bırakılan yiyeceklerin satın alındığı marketle aynıydı. Fişlerin üzerindeki zaman damgalarını kullanan polis bu alışverişleri yapan kişileri tespit edebildi. Alışverişler Lisa tarafından sadece iki gün önce yapılmıştı. Bu da Lisa'nın o gün kesinlikle hayatta olduğunu ve alışverişlerle birlikte eve geldiğini gösteriyordu. İkinci fişin zaman damgası aynı gün öğleden sonra üç otuza aitti. Dedektifler marketin güvenlik kamerası görüntülerini incelediklerinde şok edici bir keşifte bulundular. Ürünleri satın alan kişinin elinde belirgin bir yara vardı ve ürünleri kasadan geçirirken sargılı eli kameralarda açıkça görülmekteydi. Kameraları incelemeye devam eden memurlar adamın yüzünü hemen tanıdılar. Bu kişi evin her tarafındaki aile fotoğraflarında da sıklıkla görülen Lisa ve Joel'ün oğulları yirmi sekiz yaşındaki Joel Michael Junior'dan başkası değildi. Knoxville İlçe Şerif Ofisi soruşturmayı hızlandırdı ve F B I ile işbirliği yaptı. Market otoparkındaki kamera kayıtlarında Joel'ün plakasını buldular ve ailesinin evinden altı yüz mil uzaklıktaki Baton Rouge, Louisiana'daki bir daireye kadar izini sürdüler. F B I ajanları ertesi gün polis gelene kadar Joel'ün her hareketini izlemekle görevlendirildi. yirmi dokuz Kasım'da Joel Michael Guy tutuklandı ve iki kez birinci derece cinayet ve iki kez de cesede kötü muamele ile yargılandı. Polisin artık bu olayın nasıl ve neden olduğunu araştırması gerekiyordu. Joel'ün dairesinde daha fazla fiş bulundu ve bu da dedektifleri Joel'ün cinayetlere giden günlerdeki faaliyetlerini gösteren güvenlik kamerası görüntülerine yönlendirdi. Şükran gününden on yedi gün önce Joel, Louisiana'daki bir mağazada kameralara yakalanmış ve burada ailesinin evinde bulunan kimyasallardan bazılarını satın almıştı. Daha sonra bu mağazadan ayrılıp ev gereçleri satan bir mağazaya giderek olay yerinde de bulunan bahçe hortumunu, çamaşır suyu sprey şişelerini ve diğer birkaç malzemeyi almıştı. Daha sonra doğruca evinin yakınındaki markete giderek cesetleri eritmek için kullanılan iki büyük plastik kovayı satın aldı. Ve yapılan D N A testinde iki cesedin baba Joel ve Lisa Guy'a ait olduğu doğrulandı. Joel'ün Şükran Günü'nden çok önce ailesini öldürmeyi planladığı artık çok açıktı. Ama polisin hala bunun nedenini bulması gerekiyordu.
Neyse ki Joel'ün tüm planını ve cinayetleri işleme nedenlerini ayrıntılı bir şekilde yazdığı bir not defteri buldular. Joel'ün dört günlük duruşması boyunca savcılar onu ailesini öldürmeye iten şeyin ne olduğunu ortaya çıkardılar. Not defterinden pasajlar okudular ve cinayetlerin o gün nasıl işlendiğini ve neden planlandığı gibi gitmediğini tam olarak ayrıntılarıyla anlattılar. Joel tüm suçlamaları kabul etmedi ancak suçlu bulunması halinde ölüm cezası verilmesi yönünde talepte bulundu. Joel'ün kız kardeşleri büyürken onun çok zeki olduğunu ve her zaman sınıfının birincisi olduğunu ifade ettiler. Ancak kendisinin entelektüel olarak onlardan üstün olduğuna inandığı için insanlara kibirli davrandığını söylediler. Bu durum insanları Joel'dan soğutuyor ve onun akranlarından ve hatta ailesinden izole olmasına neden oluyordu. Yıllar geçtikçe daha da münzevi hale geldiğinden ve hiçbir zaman kimseyle gerçek anlamda bağlantı kuramadığından kendi kız kardeşleri onu çok az tanıyordu. Kendi başına kalıyor ve nadiren odasından çıkıyordu. Kız kardeşlerinden biri çocuklarının isimlerini bilip bilmediğinden bile emin olmadığını ifade etti. Ailesinden hem duygusal hem de fiziksel olarak uzaklaşmıştı ve yatılı okula gönderilmek konusunda ısrar etmişti. Ailesi buna uydu ve onu evden neredeyse yedi yüz mil uzaktaki Louisiana Matematik, Bilim ve Sanat Okulu'na gönderdi. iki bin altı yılında oradan mezun olduktan sonra Joel George Washington Üniversitesi'ne kaydoldu. Burada lisans eğitimi aldı ancak sadece bir dönem sonra okulu bıraktı ve plastik cerrah olmaya karar verene kadar ailesiyle birlikte kaldı. Ailesinin evinden altı yüz mil uzakta Louisiana Eyalet Üniversitesi'ne kaydolan Joel burada bir daireye taşındı. Ailesi onun tüm masraflarını karşılarken o diplomasını almak için yıllarını harcadı. Louisiana eyaletinde eyalet dışından gelen öğrenciler için öğrenim ücreti yılda neredeyse otuz bin dolara çıkıyor ve buna araba ödemeleri, sigorta, geri kalan faturalar ve yaşam masrafları dahil değil. Lisa'nın arkadaşları oğluna maaşının tamamını gönderebilmesi için onun hafta boyunca yorulmadan çalıştığını söylediler. Böylece okuluna odaklanabilecek ve para konusunda endişelenmesine gerek kalmayacaktı. Bu uzun yıllar devam etti ve iki bin on beş yılına gelindiğinde dört yıllık bir üniversite diploması kazanmak için on yıl uğraştıktan sonra Joel sonunda okuldan ayrılmıştı ve bunun için göstereceği hiçbir sebep yoktu. yirmi sekiz yaşındaki Joel hayatında bir gün bile çalışmamıştı. Geleceğiyle ilgili kesinlikle hiçbir hırsı veya planı yoktu ve para açısından tamamen ebeveynlerine bağımlıydı. Buna rağmen ebeveynleri onu desteklemeye devam etti. Ta ki bir gün Joel'ün babası aniden kötü bir haber alana kadar.
Babası bir sabah işe gittiğinde işten çıkarıldığını öğrendi. Babasının o yaşta başka bir iş bulma şansı yok denecek kadar azdı. Bu beklenmedik bir şekilde gelen üzücü bir haberdi. Ancak o ve Lisa mali durumlarını gözden geçirdikten sonra evlerini satıp Joel ölmeden önce annesine ait olan eve taşınırlarsa hem erken emekli olup hem de maddi açıdan rahatça yaşayabileceklerini düşündüler. Bir noktada da bunu hak ediyorlardı. Baba Joel ve Lisa onlarca yıldır çok çalıştılar. Ailelerinin geçimini sağladılar ve dört çocuklarını büyüttüler. Kızlarının hepsinin kendi aileleri ve çocukları vardı ve oğulları için de ellerinden gelenin fazlasını yaptılar. Joel Junior artık yetişkin bir adamdı ve kendi ayakları üzerinde durmanın bir yolunu bulmasının zamanı gelmişti. Baba Joel taşınmaya hazır hale getirmek için annesinin evini yeniledi ve kendi evini iki bin on altı Şükran Günü'ne kadar satışa çıkardı. Ev satıldıktan sonra o ve Lisa'nın anahtarları alıcılara teslim edip evlerini taşımalarına sadece iki hafta kalmıştı. Şükran Günü yemeği aynı zamanda emeklilikleri için bir aile kutlaması olacaktı. Joel bu haberi beklenenden çok daha iyi karşılıyor gibi görünüyordu. Şükran Günü için nadiren ailesine katılırdı ama bu sefer gelmekte kendisi ısrar etti. İşte o zaman her şeyi tasarladığı not defterindeki şeytani planını çizmeye başladı. Joel, annesinin yarım milyon dolar değerinde bir hayat sigortası poliçesi olduğunu ve bundan yararlanan tek kişinin babası olduğunu biliyordu. Bu nedenle deftere o ölürse veya kaybolursa her şey bana kalacak yazmıştı. Ayrıca ebeveynlerinin mal varlığını da istiyordu. İki ev, birden fazla araba ve bir tekne ve her biri için tahmini değeri içeren bir liste yazdı. Başka bir sayfada da paranın tamamı, yani beş yüz bin dolar benim yazıyordu. Aynı sayfada öldürme bıçakları, oyma bıçakları, bir balyoz, blender ve et öğütücü al yazıyordu. Tutuklandıktan sonra arabasının bagajında kıyma makinesi bulundu. Ayrıca her ihtimale karşı silah getirmesi gerektiğini de yazmıştı. Sayfanın geri kalanında cesetlerden nasıl kurtulmayı planladığını ayrıntılarıyla anlatmıştı. Bunları plastik bidonlardaki asit karışımında çözmeyi ve ayrışmalarını hızlandırmak için ısıtıcıyı sonuna kadar açmayı tasarlamıştı. Daha sonra geride hiçbir iz kalmasın diye onları kanalizasyona dökerek kurtulmayı planladı. Ayrıca çok büyük parçaların temizlenmemesi ihtimaline karşı bir kanalizasyon hattı temizleyicisi de satın aldı. Daha sonra eve çamaşır suyu sıkacak, ardından ya evin su basmasını sağlayacak ya da kalan delilleri yok etmek için evi yakacaktı. Ancak planı beklediği gibi sonuçlanmadı. Şükran Günü yemeğinin ardından Joel'ün kız kardeşleri o ebeveynlerinin evinde kalarak saldırı fırsatını beklerken oradan ayrıldı. Cumartesi günü, yani Şükran Günü'nden iki gün sonra Lisa yiyecek almak için markete gitti ve Joel ile babasını evde yalnız bıraktı. Savcılar Babası egzersiz makinesinde egzersiz yaparken Joel'ün onu hazırlıksız yakaladığını ve büyük bir bıçağı vücudunun üst kısmına birçok kez sapladığını düşünüyor. Babası Joel'ün ellerini yaralayacak şekilde ona karşılık verdi. Fakat sonunda birçok bıçak darbesine yenik düştü. Babasının vücudunda kırk iki bıçak yarası vardı. Bunlardan birinde bıçağın kırılmış bir parçası bulunuyordu. Lisa alışveriş malzemeleriyle birlikte eve geri döndüğünde Joel tarafından üst kata çekildi ve orada kendisi de bıçaklanarak öldürüldü. Kendi annesini otuz bir kez o kadar şiddetli bir şekilde bıçaklamıştı ki zavallı kadının dokuz kaburga kemiği de kırılmıştı. Joel artık planının geri kalanını ellerinde ciddi yaralanmalarla gerçekleştirmek zorundaydı. İlk önce annesinin yeni döndüğü markete gitti ve yaralarını tedavi etmek için yara bandı ve merhem satın aldı. Daha sonra eve döndü ve ebeveynlerinin cesetlerini kesmeye başladı. Babasının bacakları kalçalarından, kolları ise omuzlarından kesilmişti. Lisa'nın başı vücudundan şiddetli bir şekilde koparılmadan ve bacakları da kesilmeden önce kısmen başının bir kısmını kesti. Cesetleri çözülmek üzere plastik kutulara yerleştirmenin tek yolu buydu. Bilinmeyen bir nedenden ötürü Joel annesinin kafasını suyla dolu bir tencereye koydu. Ardından ocağı açtı ve sonraki iki gün boyunca kaynamaya bıraktı. Joel daha sonra ebeveynlerinin cinayetleriyle bağlantılı olmaktan kaçınmak için yaraları nedeniyle Knox County dışında bir yerden tıbbi yardım almaya gitti. Arkasında kanını, el yazısıyla yazılmış planlarını, cinayet silahlarını ve diğer delilleri bıraktı. Planını tamamlamak için geri döndüğünde anne ve babasının mahallesinin polisle dolu olduğunu görüp Louisiana'ya geri kaçtı. Cinayetlerin bir başka nedeni de savcıların Joel'ün hapishaneden yaptığı kayıtlı bir telefon görüşmesini dinletmesiyle ortaya çıktı. Yatılı okuldayken Michael McCracken adında bir adamla tanıştığı ve arkadaş olduğu, sonrasında da onunla romantik bir ilişkide bulunduğu ortaya çıktı. Joel'ün Washington eyaletinden taşınmasının nedeninin Michael'la aynı okula gidebilmek olduğu ortaya çıktı. Bir süre birlikte yaşadılar, ta ki Joel duruşmasını beklerken sonunda Michael ondan ayrılana kadar. Joel'ün telefon kaydı ortaya çıktı.
So I have been in love with you since we first met twelve years ago, and I always got insanely jealous, and it became blatantly obvious that I didn't meet any of the criteria. There has never been any question about that, physically speaking. You know, I could get bariatric surgery, I could get cheap face implants to give me facial bone structure so that I wouldn't have that round thing, as you call it. That was just, that's just sort of an idle fantasy of mine, and we genuinely had a uh, very, very realistic chance of being Happy if I got around to doing that.
Joel, Michael'ı geri döndürmek için estetik ameliyatının masraflarını ödemek ve görünüşünü değiştirmek istiyordu.
I don't know what to say. I'm angry and lost and confused and disappointed and upset and mourning you like you're dead, even though I'm talking to you on the phone. It's taking everything I have to process and maintain my sanity. I think about you all the time. You were the only good thing in my life.
Michael tarafından reddedilmeyi kabullenemedi ve ebeveynlerinin onun tembel yaşam tarzını finanse etmeye devam etmesini bekledi. Arzuladığı her şeye sahip olabileceğini düşünüyordu ve Michael'ı almak için de her şeyi yapardı. Bu, yıllarca onun iyiliği için her şeyi yapan anne ve babasını duygusuzca öldürmek olsa bile. Kibri onu yakalanamayacak kadar akıllı olduğuna inandırdı. Duruşması boyunca Joel hiçbir duygu göstermedi ve işlediği iğrenç suçlardan dolayı herhangi bir pişmanlık duymadı. Tüm suçlamalardan suçlu bulundu ve yargıç infaz talebini reddetti. Bunun yerine ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Joel şu anda Tiptonville, Tennessee'deki Kuzeybatı Cezaevi kompleksinde yaşıyor ve doğal yaşamının geri kalanını burada geçirecek. Evde bulunan köpek ise aşırı ısınma ve dehidrasyondan muzdarip olmasına rağmen yaşama tutunabildi ve yeni ailesi tarafından sahiplenildi.
You give area units prepare to copy and be well.